Evet efendim, hemen İmparator bugün ışıltılarla sahneye çıkacak. Harbiye sizin için çok önemli. Neler söyleyeceksiniz bugün için ilk önce?
Heyecanlıyım. Gerçekten heyecanlıyım. İlk defa Harbiye'de sahne, yani bir kere İrem'e konuk olmuştum ama kendi konserim ilk defa olacak.
Evet.
Heyecanlıyım. Bizi yalnız bırakmadılar bugün. Herkes orada hazır. Beni bekliyorlar. Ben de heyecanlıyım ve gidip hemen konserimizi yapmak, başlatmak istiyorum.
Harbiye konserleri genelde sanatçılar için para harcadığımız yerler derler ama sizin için de gene öyle mi oldu?
Doğru. Doğru yani para harcanıyor, para harcanmadan olmuyor. Biz de biraz hani özen gösteriyoruz, göstermek istiyoruz. Elimizden geleni yaptık. Umarım beğenirsiniz.
Bugün ne gibi sürprizler olacak? İlk Harbiye olunca sürprizleri de hazırlıklı da olmak gerekiyor aslında.
Ya aslında hani çok da böyle beklentiyi yükseltmeye gerek yok. Hani çok fazla sürprizim yok. Güzel bir sefo var, sağlam bir sefo var. Canlı orkestramız var. Güzel bir şeyler daha ekledik orkestraya, biraz daha büyüttük. Dansımız var, ben varım. Sahnemiz var, güzel şarkılarımız var.
Benim olduğum her yer coşar zaten diyorsunuz.
Evet, coşturacağım, coşturacağım.
<laughs> Hemen efendim avatarınızı sormak istiyoruz. Avatar birazcık baby face ama sizde sakallar var.
Ben de sakal varsa kökü bizde çıkıyor. <laughs> Yapacak bir şey yok.
<laughs> Nasıl buldunuz avatarınızı?
Avatarımı zaten yıllardır aynı. Bilmem miden beri bu ve buna benzer şeyler kullanıyorum.
Evet.
Onun sakalı çıkmıyor. Cansız olduğu için sakalı uzamıyor. Ama ben keseceğim ona benzemek için.
Kesecek misiniz gerçekten?
Ya bir ara keserim. Niye olmasın? Farklılık. Tabii ki de keserim yani.
Konserden konsere koşuyorsunuz aslında. En sonunda bir konserinizde yeğeninizi de tanıtmıştınız bildiğimiz kadarıyla da.
Evet. Yani hatırlayamadım ama doğrudur yani. Net yani.
Evet, yeğenim dediniz ama ben bir sosyal medyada gördüm.
Evet. Doğrudur. Doğru. Aa evet, küçük.
Evet.
Almanya'da o. Yurt dışında evet.
Evet, yurt dışı konserini.
Sizler yoktunuz. Evet.
Bugün de var mı yeğenler sahneye çıkacak?
Vallahi babam atıyor. Vallahi atabilir de yeğenleri böyle yandan gönderiyor. Benim de haberim olmuyor yani. Sürpriz oluyor bana da. Yani olabilir, bilmiyorum şu an. Henüz görmedim.
Bu senenin konser şampiyonu diyebilir miyiz aslında? Takvim de hemen yanımızda duruyor. İstanbul, Kuşadası, İzmir, Balıkesir.
Harbiye ile başlıyoruz. Kuşadası, İzmir, Balıkesir, Marmaris, Bursa, Bodrum, Antalya, Denizli, Samsun, Ankara, Adana, Gaziantep, Kahramanmaraş'la noktalıyoruz. Tabii aralara başka şehirler de girebilir. Tabii başka konserlerim de var ama İmparator adı altındaki yapılan konserler, bizim yaptığımız kendi konserlerimiz bunlar. Tabii başka belediyelerde de, başka mekanlarda da sahneye çıkıyoruz.
Özellikle Bodrum'u sormak istiyorum ki siz de keza görmüşsünüzdür haberleri. Bodrum'da biletler iptal oluyor deniliyor. Sefo'da daha 2 ay var konsere ama <laughs> nasıl gidiyor bilet satışları hemen?
Ya vallahi Allah korusun yani, umarım öyle bir şey olmaz yani, yapmak istiyoruz. Yani hani amacım buradan para kazanmak olmadığı için hani ne olursa olsun ben o konsere çıkacağım. Orada da insanlar gelecek, bir şekilde yapacağız konseri. Yani para kazanmayız. Hani o da zaten amacım olmadığı için şu an bu turneyle beraber benim için önemli değil şu an.
Az sayıda kişi de olsa diyorsunuz.
Yani şimdi şöyle, organizatör yapıyor olsa konseri adam şimdi yapamaz, zarar eder ve iptal etmek isteyebilir ama ben kendim yaptığım için hani para kazanma gibi bir amacım yok yani şu an.
Evet. Zararına da olsa diyorsunuz. Kaç kişi de gelirse ben sahneye çıkarım diyorsunuz aslında.
Aynen. Yani 100 kişi, 200 kişi yani 100, onlar o kadar da olmaz da tabii. Dolduğu kadar, geldiği kadar yapacağız, eğleneceğiz. Sonuçta yani ben ilk başladığım zaman 5 kişi arkadaşlarım biliyordu. Hani o gün oraya 500 kişi gelse de okeyim, 5000 kişi gelse de okeyim.
Peki şunu da sormak istiyorum. En son biliyorsunuz ki helikopterle çok da konuşuldu. Artık konserlere helikopterle gidilecek.
<laughs> Ya o işin tabii biraz şovuydu. Marka da sağ olsun Cornetto bizi yalnız bırakmadı ve o gün öyle bir güzel bir şov hazırladı. Yani tabii o işin şovu, hani o gün öyle oldu. Tabii arada da bineriz tabii. Yani neden olmasın, geldiyse bineriz.
Güzel miydi efendim? Hemen size de soralım. O gün neler gördünüz aslında? İstanbul'u bir kuş bakışı izlediniz.
Ya böyle Galata'nın yanından şöyle bir geçtim, baktım lan dedim, hiç çıkmamıştım ama dedim yanından geçtik, güzel oldu böyle. Galata Port falan güzel tabii, kuş bakışı bakmak. Yani siyasileri anladım lan dedim, iyiymiş hayat. <laughs>
<laughs> Hemen stüdyodayız. Stüdyodasınız. Biliyoruz efendim. Stüdyoda yanıyor zaten. Baktığımız zaman yeni albüm de geliyor.
Evet, albümün aslında ikinci partı. Normalde 24 şarkı hazırlamıştım. 12-12 olarak ikiye ayırdım. Bu turneden sonra da o albümün ikinci kalan kısmını yayınlamayı düşünüyorum.
Sanatçılarımız genelde albüm çıkartmaktan hep imtina ederler ama maliyetler yüksek.
Haklılar. Haklılar yani. Hani onlar da haklı.
Siz neden albüme yöneldiniz diyelim.
Çünkü hiç albümüm yok, yapmam lazım. Hani hiç harbiyem yok, yapmam lazım. Hani öyle birkaç tik var. Albüme tik attım, harbiye tik atacağım. İşte böyle yavaş yavaş tikleye tikleye dolduruyorum kariyerimi.
İşler yolunda, her şey yolunda ama Sefo'nun özel hayatında kimler var, kimler yok aslında çok da merak ediyoruz.
Aa, keşke olsa.
Sefo Bey, aşka ne zaman tik atacaksınız?
<laughs> Aşka ne zaman onu bilemiyor insan yani. Ne zaman karşıma çıkar ve ne zaman onu tiklerim bilemiyorum.
En son istiyordunuz, biliyorduk çünkü.
Bekle. İstiyorum, hala istiyorum. Yok yani hani ortada bir şey yok. Hani tiklemek için hazırım ama gerçek bir aşk olması gerekiyor bunun için.
Sanat camiasından gerçek aşk çıkar mı?
Çıkmaz demek şimdi şey olur ama yani kendi içimden beklentim çıkmayacağı yönünde bir beklentim var ama çıkmaz demek tamamen üstünü böyle karalamak olmaz. Çıkabilir yani, bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Sefo'nun kalbine girecek kadın nasıl bir kadın olmalı? Neleri yapma, sizi nasıl etkilerler?
Hiç belli olmuyor ki yani, sarışından da hoşlanabiliyorum, esmerden de hoşlanabiliyorum. Yani işte orayı kestiremiyorum. Yani senin kendiniz gibi düşünemeyiz. Ya öyle.
O anki ruh halime bağlı diyorsunuz aslında.
Ya tabii ya, kimden hoşlanacağını bilemezsin ama yani genelde sarışınlardan <laughs> hoşlanıyorum.
<laughs>
Nelere katlanması gerekiyor? Yani Sefo
Ya onları değil de ben abi yalan hiç sevmiyorum. Hani doğruyu söylesin, desin ki ben bunu bunu yaptım desin. Eyvallah diyeyim ben de ama yalan konuşmasın. Çünkü yalan konuştuğu anda kalp gidiyor, kırılıyor ve bende bir şeyler bitiyor. O yüzden yalana hiç tahammülüm yok. Onu da ne bekliyor derseniz biraz böyle çok hızlı böyle sinirlenip belki bazen arada kalp kırabiliyorum. Kalbini kırdığım insanlar için de özür dilerim burada. Hani o sinirimi biraz alttan alması gerekebilir arada.
çok fazla alışveriş yapan, çok pahalı kıyafetler alan, böyle lüks takıntısı olan bir kadın sizi rahatsız eder mi?
Rahatsız eden, zaten ondan fazla hoşlanmayabilirim. Yani ben de alıyorum, ben de giyiyorum ama bunu abartıp konuşmak ya da dile getirmek ya da bunun şovundaysa zaten hani onunla kesişmez yollarımız.
Sizin en büyük lüksünüz ne?
Kıyafet olabilir, sahne. <laughs> Sahne, yani bugün anladım ki sahneymiş benim en büyük lüksüm. Sahne ve kıyafet olabilir.
Ben gene kız arkadaştan devam etmek istiyorum ama Sefo hiç aldatıldı mı?
Evet abi.
Veya aldattı mı?
Ya Evet.
<laughs> İkincisinde bir durduk ama biz birden başlayalım, ikiye gelelim.
Ya ikisini de bilmiyorum ya. Hani çünkü hani bilemezsin hani bildiğim net bir şekilde aldatılıp da ayrıldığım bir aldatıp da ayrıldığım bir ilişkim yok.
<laughs>
Ama aldattıysa ve bilmiyorsam helal sana lan. Helal sana. <laughs> Beni kandırdın, helal sana.
O zaman tekrardan milli takıma gelmek istiyorum. Marş çok konuşuldu. İyisiyle kötüsüyle konuşuldu ama uğurlu da geldi aslında baktığımız zaman.
Evet. Ya tabii ben de öyle olduğunu düşünüyorum. Yani tabii ki marşa bağlamak saçma olur ama takım da çok güzel gidiyor. Yarı final, yok çeyrek finaldeyiz.
Evet.
Ağzımdan çıktı demek ki yarı finale de gideceğiz yani.
Yarı final oldu.
Hani bu iş böyle. Maça da gideceğim 2 gün sonra. Umarım yeneriz. Yani kalbim milli takımla. Bunu da söyleyeyim, özel bir boxer'ım var, kırmızı. Hangi maça gittiysem yendik abi. En son maçta da giydim, oturdum ofiste izledim, yendik. Yine giyip gideceğim. İnşallah yeneceğiz.
Skor tahmini alabilir miyiz ona?
Skor tahmini ya 3-1 böyle içimden geçen. Ya yenelim de ne olursa olsun yani 3-1.
Buna uğurlu boxer diyebilir miyiz? Kırmızı boxer'a.
Diyelim abi, uğurlu boxer, Uğur böceği boxer olsun.
Son olarak Cemal Can'ı sormak istiyorum. Cemal Can'a ulaşmak için bayağı bir emek harcamışsınız ama
Evet, evet cevap vermedi bana. Sonra da kanka diyor ben geleceğim. Lan diyor mesaj attım sana. Kanka diyor görmedi falan. Geldi burada kendisi de sağ olsun.
milli takıma da ve maçına da gidecekmiş. O zaman beraber gidiyorsunuz.
Aa benim haberim yoktu, beraber gideceğiz.
Bir beşli saydı bize kimle maçı izlersiniz diye, sizi saymadan.
Demek ki maç izlemeyi başkalarına daha çok seviyor ya.
Siz kiminle izlersiniz efendim?
Ben kimle izlerim ya, ben orada arkadaş kim varsa taraftarla ya. Ben en son 3 maç, 2 maça ya da 3 maça gittim. Taraftarla izledik.
5 tane özel isim. Sizinle birlikte gelecek, aynı uçakta seyahat edecek, maçı da izleyecek.
Ben mi seçeyim?
Evet.
Evet, siz seçin.
Annem, babam, kardeşim. Sen istiyorsun ki magazinsel olsun.
Aile boyu.
<laughs> Sen istiyorsun ki öyle olsun.
Kız arkadaşım.
Kız arkadaşım, bir tane böyle isim istiyorsun değil mi? Vallahi yok ya. Hani yok. Ya maç ya sonuçta kendisini hisseden, iyi hisseden herkesle maçı izlerim ben.
Hiçbir arkadaşınızı almaz mısınız yanınıza?
Vallahi kavgalı olduğum birisiyle bile izlerim yani. Çünkü milli maçtır bu. Hani orası öyledir ve hiç sıkıntı yok. O da gelsin yanıma, izleriz yani.
Efendim çok teşekkür ederiz.
Son olarak, pardon, son olarak Emirhan Bey'le küs olduğunuzu biliyorduk.
Sahne sizi bekler. Pardon, son soru varmış.
Emirhan?
Çakal, namı değer Çakal.
Ha.
Ceza saygı konserinde birlikteydiniz. Bir gelişme yaşandı mı?
Bir barışma oldu mu?
Küslük devam ediyor mu?
Yok, barışma gibi bir şey olmadı. Karşılaşmadık zaten kendisiyle. O kadar. Saygı konseri saygıdır.
Protokolde de birlikte oturmamışsınız, yan yana gelmemişsiniz diye duyum aldık ama.
Biz hani kavga... Ben işte sahneye hazırlanıyordum o sıra, o tarafa geçemedim.
Hı hı.
O yüzden yan yana gelmedik.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim ben.
İyi sahneler diliyoruz.